Herkese merhaba, Tekken'e giriş rehberi serimize hoş geldiniz. Bu videoda Move List'te gördüğümüz hareketleri nasıl yaparız, gördüğümüz sembollerden ne anlamamız gerekiyor, bunları anlatacağım.
What the hell? Oh my God, bro. Oh, hell no.
Şimdi pratik moduna girelim. Oyun sol tarafta mı yoksa sağ tarafta mı başlamak istediğimizi soruyor. Online'da iki taraf da sol ya da sağ tarafı seçebilir. Oyun kamerasını çevirerek iki tarafın da kendi ekranda istediği tarafta oynayabilirsini sağlıyor. Şimdi karakterimizi ve haritamızı seçerek hareketleri incelemeye başlayalım. Jin'i seçiyorum. Menüyü açıyoruz. Y'ye atadığımız tuşla Move List'teki hareketlerin ekranda gözükmesini sağlıyoruz. Rage hareketlerine şimdilik geçiyorum. İlk hareketimiz bir ve iki ve üç. üç adımlı bir seri. iki ya da daha fazla adımlı bir saldırı serisi gördüğünüzde bu seriyi tamamlamak zorunda değilsiniz. Serinin her adımındaki hareketlerin farklı özellikleri vardır. Bunlara daha sonra gelelim. Şimdi bir ikimizin ikisi de high. Botu eğri duruma aldığımızda da hareketlerimiz rakibin üstüne ıskalıyor. Ama son üç hareketimiz mid olduğu için eğilen rakibe vurabiliyor. Sıradaki hareket bir, iki ve dört. İlk iki hareket zaten aynı. Son hareketi de yavaş bir mid yerine bu sefer daha hızlı bir high tekmesi. Sıradaki Kazama Style beş hit combo. bir, üç, iki, bir, dört high high mid mid low. Burada komboymuş gibi yazdığına bakmayın. Botun gardı şu an kapalı olduğu için bütün hareketleri yiyor. Şimdi hasar aldıktan sonra botun guard yapma komutunu açıyorum. Ve ilk iki hareket hasar vurduktan sonra kalan hareketleri bloklayabiliyor. Bu az önceki bir iki üç ve bir iki dört hareketleri için de geçerli. İlk hareketler vurdu diye diğerlerinin vurma garantisi yok. Bu yüzden az önce dediğim gibi serilerinizi bazen son hareketine kadar götürmek istemeyebilirsiniz. Diğer hareketimiz Knee bir ve üç high high. Sonraki hareketimizdeki parantezi birazdan anlatacağım. Şimdilik geçiyorum. Diğer hareketimiz left jab to double low. bir, sonra aşağı üç, sonra dört. Burada sadece üç hareket için aşağı basmak yeterli. Sıradaki hareketimiz iki bir dört. Hızlı bir high, sonra mid ve mid. Bunlar böyle gidiyor. Standart buton hareketlerinin hepsini burada anlatmayacağım. Şimdi size Move List'te az önce gördüğümüz parantez gibi farklı sembollerin ne anlama geldiğini anlatacağım. Parantez işareti içinde bulunan tuşları hızlıca basmanız gerektiğini söylüyor. Az önceki hareketimiz üzerinden gösterecek olursak da bir sonrasını hızlıca üç üç yapmamız gerekiyor. Eğer çok yavaş kalırsanız normal bir üç hareketini yapar.
Sonrasında da ileri aşağı üç yaparak seriyi tamamlıyoruz. Başka bir örnek de az önceki iki bir dört hareketi, high, mid ve mid bir hareketti. Ama son hareketinde hızlıca dört dört yaparsak son hareket başka bir low tekmesi oluyor. Yine başka bir örnek, hızlıca dört üç yapıyoruz. İçi beyaz yön tuşlarında tuşa bir kere normal basarken içi siyah olan yön tuşlarını gördüğümüzde bu o yön tuşuna basılı tutmamız gerektiği anlamına geliyor. Mesela Demon Paw. İleri ileri iki ama ikinci ileri de ileriye basılı tutuyoruz. Eğer iki kere ileri bas çek yapıp iki yaparsak olmaz. Geri ileri ok gördüğümüzde ya da birden fazla yön tuşunu yan yana gördüğümüzde bu elimizle yönleri takip eden bir desen çizmemiz gerektiğini söylüyor. Complicated Wire hareketinde aşağıdan başlayarak geriye doğru bir yarım daire yapıp sonra geriye basarken bir ve üçü aynı anda basmamız gerekiyor. Tek ya da bu ve benzeri birden fazla yön tuşunu kullanarak yaptığımız hareketleri yapmakta zorlanıyorsanız bunun sebebi muhtemelen hareket tuşundan elinizi erken çekmeniz olabilir. Beyaz ok burada sizi yanıltmasın. Benzer senaryo ileri geri veya geri ileri ile yapılan hareketlerde de geçerli. Mesela Jin'in geri ileri iki bir hareketi. Burada geri ve ileri yaptıktan sonra elimi ileri çekmeden ileri ile beraber iki yapmam gerekiyor. Yıldız sembolü de yön tuşunu nötr pozisyona getirmemiz gerektiğini söylüyor. Burada işte elimizi yön tuşlarından çekmemiz gerekli. Elimizi bir karene bile çekmemiz yeterli burada. Bu harekette bir yarım daire hareketi yerine bir, bir kare ileri basıp elimizi kısa bir süre yön tuşlarından komple çekiyoruz. Sonra aşağı ve ondan sonra ileri aşağı çapraza basarken ikiye basıyoruz. Bu yarım daire hareketleri ve eli komple çektikten sonra tekrar desen çizme olayı dövüş oyunlarıyla önceden aşina olmanız yoksa başta biraz karmaşık gelebilir, normaldir. Elinizi alıştırmak için biraz çalışmanız lazım. Şimdi size bazı hareketlerin sağ üstünde gördüğüm şu sembolleri anlatacağım. İlk işi yeşil kutudaki yer gibi bir efektle uçan adam. Buna sahip hareketlerle havadaki rakibinize vurursanız rakip kombonuzu uzatabileceğiniz şekilde yere döne döne kafa üstü uçar. Bazı durumlarda rakip havada olmasa da uçar. Bunu bir komboda bir kere kullanabilirsiniz. Sürekli yapamazsınız. Buna screw saldırıları diyoruz. Bir diğeri şu mavi kutunun içindeki beyaz çember. Buna sahip saldırıların etki alanı yüz seksen derecedir. Bu ne demek? Sağa veya sola dodge'layan karakterleri yakalarlar demek. Yani sidestep atılamaz bunlara. Şimdi bu takip özelliğine sahip olan ve olmayan bir hareket göstereyim. Botu ilk saldırımı bloklamaya, sonrasında da sola kaçmaya ayarlıyorum. Diğer ataklarımın çoğu ıskalarken takip özelliğine sahip vuruşa hiç ıskalamadı. Bu takip özelliğine sahip saldırılar arkalarında beyaz toz gibi bir iz bırakır. Rakibin bu saldırıları kullanma yeri ve sıklığına göre siz de dodge'larınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunlara homing yani güdümlü saldırılar diyoruz. Bazı saldırılar bu homing özelliğine sahip olmasalar da yine dodge'layan rakiplere karşı etkili olabilirler.
Diğer bir sembolümüz kırmızı kutudaki kalkan içinde flexleyen adam. Bu sembole sahip saldırılar zırhlı saldırılardır. Zırh özelliği kısa bir sürede aktif olur. Zırh aktif olmadan önce hasar alırsanız hareket işe yaramaz. Zırhı aktif olduktan sonra da orta ve yüksek saldırıları vurursanız bile hasar yemenize rağmen hareketiniz bölünmez. Ama low saldırılar ve kapma hareketleri zırhı bozar. Zırhlı saldırıları şu hafif parlamadan ve beyaz çizgilerden anlayabilirsiniz. Zırhlı saldırılara armor hareketler diyoruz. Diğer sembolümüz turuncu duvardan seken adam. Bayağı açıklayıcı aslında. Bu saldırılarla rakibi duvara uçurursanız rakip duvardan seker. Bu duruma da wall bounce diyoruz. Ama bu combo içinde rakibi duvara fırlattığınızda olmaz. Hareketler birden fazla özelliğe de sahip olabilirler. Hem zırhlı hem uçuran hem takip eden hareketler bile vardır. Mesela Hwoarang'in backlash hareketi gibi. Bununla beraber bloklanamayan saldırılar ve kapma hareketleri var. Onları da ileriki videolarda daha detaylı anlatacağım.